Música Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz de kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyüküstü'nün harika yeni görünüşünü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.